Aleyküm selam. Harfiyat marfiyat. Biraz sen de el atsaydın şu işe. Kepçeyle çalışman lazım. Öyle işi kaytarma.
İyi misin?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ailene çok selam söyle.
Aleykümselam.
Tamam.
Bu abi gelmişti bize.
Geldi değil mi?
Evet.
Herkes de konuştu.
Oo, bu uzay mühendisi olacak.
Selamünaleyküm.
İyi sanmıyorsun.
Vallahi kusurumuza bakma. Biraz böyle çamur ettik ama düzelecek. Az kaldı.
Merdivenden çıkarım, bir şey olmaz.
<laughs> Ulan herkes senin gibi olsun.
Burayı alacağız. Yol kotuna göre de yeniden istinat yapacağız yukarıya doğru.
Yukarıya doğru.
Evet.
Vallahi iyi gidiyoruz. Bayağı iyi gitmişler ama ben söyleyeyim.
Yani çatışma yok da selden dolayı, yükseklikten dolayı.
Çok iyi gitmişler.
Merhaba başkanım.
Nasılsın?
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
İyiyim başkanım ya. Başkanım ne olacak biliyor, vallahi gözüm iyi. Zorundan çıkıyor vallahi bak.
Ama yapacağız da sabret. Bak ne güzel bir proje imza atıyoruz. Birçok insanı sağlıklı binaya kavuşturacağız.
Allah razı olsun başkanım, sen bir yaşama.
Ama bunları da zahmet çekmeden nasıl halledelim? Kışa denk geldi.
Tabii.
Hakkını helal et. İnşallah çok hızlı bir şekilde bitireceğiz. Amacımız sizi daha sağlıklı güzel yerlere kavuşturmak. Vallahi çok hızlı ilerliyor.
O da sizin sayenizde. Sağ olun.
Eyvallah, olacak.
Teşekkür ederiz.
İnşallah memnun kalırsınız.
İnşallah.
İnşallah gönlünüze göre olur. Yani biz elimizden geleni yapıyoruz.
Sağ olun.
İnşallah huzurlu, mutlu, sağlıklı oturursunuz. Arkadaşlar size de çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık. Allah razı olsun.